Güveniyor muyuz park konusunda kendimize?
Güveniyoruz abi, sıkıntı yok.
İyi sayılırız abi.
Geç Fatih karşıya. Gel gel iyice gel gel. Öyle olmaz.
Abi o <laughs> kadar değil de.
Gel gel.
O kadar değil abi.
Gel gel. Kanka öyle kolay yok bizde, hadi.
Hadi bakalım.
Bunu da yapın göreyim. Şu an hiçbir yere değmedim ama ya tek seferde girerdim ben buraya ya. Tekte yanaşacak gibi. Giremeyebilirsin böyle. Zamanın doluyor. Fatih çok güveniyorsun kendine.
Her zaman.
Dışarıda kalacaksın. Bence dışarıda kalacaksın. Güzel yarışma. Ben böyle yarışma sunarım ha. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video ile birlikteyiz. 2-3 gün önce, 2-3 gün oldu mu? 4 gün önce Instagram'dan bir duyuru yaptık. Arkadaşlar Nissan Qashqai ile dedik bir yarışma yapacağız takipçi arkadaşlarımızla. Ve sağ olsunlar geldiler. Fatih, Oğulcan, Meta hukuk okuyor. Meta. Fatih ilaç şirketinde çalışıyor.
Evet.
Mümessil.
Yönetici.
Özür dilerim. Pardon. Fatih orada bir iş koydu mu? Pardon, yöneticiyiz kardeşim. Oğulcan da arkadaşlar geleceğin otomobilcilerinden. O da otomotiv okuyor. Doğru bölüm değil mi söylediğim?
Evet abi, doğru.
Hatta şu anlarda bir şirkette staj yapıyor kendisi. Senin gibi adamlara ihtiyacımız var kanka. Gel sektöre bekleriz.
İnşallah abi.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Hemen anlatayım. Bugün arkamızda gördüğünüz Nissan Qashqai'nin yüksek çözünürlüklü kameralarını kullanıp o 360 derece kamerasıyla park yapacağız ve hiçbir yeri görmeden yapacağız. Bütün camları kapattık elimizden geldiğince. Şu kadar falan çok açık aralıklar var ama görünmüyor.
Gökyüzünü göreceğiz oradan zaten.
Evet, oradan da en fazla gökyüzünü görürsünüz. Ön cama güneşlik koyduk bir tane. Hiçbir yer görünmüyor. Yan camları kapattık. Arka camı kapattık. Sadece kameradan bir dakika içerisinde gelip burada gördüğünüz şu dikdörtgen kutunun içine park edecek arkadaşlarımız. Güveniyor muyuz park konusunda kendimize?
Güveniyoruz abi, sıkıntı yok.
İyi sayılırız abi.
Birinciye hediyemi kendisine seçtireceğim. Siz ne isterseniz hediye olsun, tamam mı?
Süper. Süper.
Abi şurayı bir geçelim, <laughs> ondan sonra onu düşünürüz Doğan abi.
Bulamadım çünkü hediye bulamadım. <laughs> Ondan sonra bakarız biz. Tamam, o zaman başlıyoruz. Kim başlamak ister? Ben yapayım mı ilk? İster misiniz?
Olur abi, sen bir deneme yap.
O zaman geçelim arabaya. Buyurun. Bir içine bakalım. Buyurun. Görelim. Herhangi bir yer görünüyor mu? Görünmüyor.
Her yer zifiri karanlık.
Hatta hemen başlayabiliriz isterseniz. Buyurun geçin abi. Hemen ben bir deneme yapayım arkadaşlar. Vay be, böyle bir değişik bir şey ha. Neyse, Allah'tan gökyüzü görünüyor. Tam boyu bir cam tavanımız var arkadaşlar. O yüzden rahatız. Hazırsak. Bu arada hakim misiniz Nissan Qashqai'yi?
Evet.
Hakimiz abi.
Şimdi burada hemen şu kameraya bastığımızda 360 derece gösteriyor. Aklınızda olsun. Sadece geri vitesi takmanıza gerek yok. Bu şekilde de görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar baktık çok kolay bir şekilde yapılıyor. Hemen daraltacağız. Onu söyleyeyim. Kurallardan bahsedeyim hemen. Çizgilere dokunduğunuz anda o hakkınız yanıyor ve tek hakkınız kalmış oluyor. Bilginiz olsun. Tam olarak şuradan başlayacağız. Bir düzelteyim arabayı. Ha, başım döndü ha. Zaten kılavuz çizgilerimiz var gördüğünüz gibi. Geri gelirken bakın bir ses geliyor. Normalde sadece elektrikli motorla hareket ettiği için. Bir dakika dur. Şu anda arabayı anlatamayacağım arkadaşlar, size kusura bakmayın. Şu an hiçbir yere değmedim ama şurada bir kılavuz çizgimiz var. O da ya tek seferde girerdim ben buraya ya. Şuraya sıfırlamaya çalışıyorum. Kafa öyle çalışıyor ya. Bu sefer oldu. Hadi oğlum bak tam sıfır. Güzel. Bu. Anca çok kolay ya. Ama ilk seferde bu kadar böyle yaparsanız kolay.
Yani sadece
Direkt şurayı içeriye alırım. Onu net söyleyeyim.
tek sıkıntı biraz baş döndürüyor yani.
Evet.
Kapalı olduğu için
Evet ya.
Bir baş döndürme var.
Bir garip hissettiriyor değil mi?
Aynen.
Aynaları kullanmama durumu. Yani alışkın olmadığımız durumlar.
Evet abi, bugüne kadar hep oturup onu yapmışsın ya. Şu an garip geliyor. Hadi buyurun. Kim başlıyor?
Genç arkadaşlarım başlasın.
<laughs> Önce gençler.
Taş kağıt makas oynayalım.
Fark etmez abi. Kim isterse başlasın. Şimdi dışarıdaki arkadaşlar hakem. Onu söyleyeyim. Çizgiye dokunduğumuz an gelip hemen bir hop yapabilirsiniz abi. Aklınızda olsun. Hadi gel. Evet.
izlemesi daha keyifli.
İzlemesi güzeldi değil mi kanka?
Evet.
Ya hayat işte. Bazen böyle şeyler yaptırıyor insan. Sadece bizim kameramanlara çarpma. En önemli şey o benim için. Zaten arabada ön sezili bir akıllı çarpışma uyarı sistemi var. Yani sen baktın önüne bir engel çıktı durmuyorsun. O kendi kendine duracaktır. Merak etme.
Ama sen gene de temkinli ol tabii ki.
Tabii ki.
Okey. Şimdi süreni başlatıyorum. Tam 1 dakika içinde yapması lazım bunlar arkadaşlar. Hazır olduğunda başlatıyorum. 3, 2, 1, başla. Daha zamanım var. Acele etme. Henüz 5. saniyedeyiz. Bak kılavuz çizgi tabii burada çok işe yarıyor abi.
Evet.
Ben hiç mesela kılavuz çizgisine bakmadım. Keşke baksaydım. Tekte yanaşacak gibi. Kesin daraltacağız ya. Yok, tekte yanaşamadım. P'ye bastığın an bitmiş sayarız. Bir daha D'ye R'ye alamazsın.
Bitirmiş oldum. Tamam.
49 saniye. Tebrik ederim. Hemen diğer arkadaşı alalım. Vay bak, arkaya biri geldiğinde burada da bir alan oluşturdu. Eline sağlık. İyiydi.
Tek seferde. Tebrikler.
Geçeyim mi ben abi?
Geç geç lütfen.
Çok kibarız ya.
Abi de şunu da satayım.
Hakim misin bu arada otomobilin teknolojisine?
Abi biz Qashqai olarak mı genel olarak mı?
Qashqai olarak. Yani bu e-power teknolojisine.
Abi biz 5,5 senedir yok hayır Qashqai kullanıyoruz ama bizdeki J10 kasa 2013 model.
Aa. Aa, eyvallah.
Tabii bunun gibi değil.
<laughs>
Biraz daha A noktasından B noktasına götürme odaklı bir araba ama memnunuz, güzel yani.
Bu e-power teknolojisini biliyor musun?
Yani az çok abi. Çok bilgiliyim desem yalan söylerim.
Bir tane jeneratör var aslında otomobilde.
Evet.
Bu içten yanmalı motor. 1.4 litrelik 3 silindirli bir motor.
Evet.
Ve aslında tamamen pilleri doldurmaya yarıyor. 1.9 kW gücünde lityum iyon piller var kanka. Bir invertör var. O invertör aslında içten yanmalı motordan aldığı gücü, enerjiyi pilleri doldurmak için kullanıyor. Yani içten yanmalı motor hiçbir şekilde lastiklere tahrikte bulunmuyor. Tamamen elektrikli gidiyor. Aslında bir elektrikli otomobil yani. Tamamen.
Yani şarj etmeden.
İstediğin kadar yol gidebiliyorsun.
Evet.
Aynen öyle.
Başlayalım mı Doğan abi?
Ben hazırım kanka. Ben bir de otomatik park sistemini deneyeceğim ya, merak ettim. Burada basabilirsin çizgilere kanka. Çizgilere şu anda geri geri gelmeye başladığında basarsan eğer o hakkın yanıyor. İki hakkından bir tanesi gitmiş oluyor. Şimdi ben kronometreyi başlatacağım.
Abi tam oturmadı gibi. Biraz ileri mi gittik sanki?
Yok, fark etmez, o kadar önemli değil. Kronometreyi açtım. Hazırım dediğin anda başlatacağım. 3, 2, 1 başla.
Başladı abi.
Hadi bakalım. P'ye bastığın an bitmiş sayılır. Gel abi, güzel. Güzel. Giremeyebilirsin böyle. Zamanın doluyor. Biraz daha git. Güzel. Tamam. Şimdi tam, tam sağlı gel. Gel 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 gel. Topla topla topla. Yürü abi. Güzel. Tam sollu geri gel şimdi. Çizgiye dokundu mu dokunmadı mı diye bakıyor hakemler dışarıdan. Şu anda bilmiyorum kılavuz çizgisinin içinde mi kaldın kalmadın mı ama zaten vaktinde oldu bir dakika. Gel bakalım, merak ettim ya.
Bakalım abi.
<laughs> Gitti mi hakkı?
Tam çizgiye denk geldi.
Lastikler bu tarafta.
Evet.
Olmadı mı?
Bir daha hadi gel.
Hadi deneyelim.
Eli sıcakken yaptırıyorum ikinci hakkını. Gidelim abi aynı yere. 3, 2, 1, başla. İkinci hakta olacak. Çok garip geliyor değil mi insana?
Ha, kesinlikle abi.
Kolay değil yani. Evet, tam sağlı gel şimdi abi. Tam sağlı gel gel. Tam sağ, tam sağ. Gel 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 gel. Tam sağ. Devam et gelmeye. Tamam şimdi topla abi. Topla. Çok iyi. Tam sağ ileri. Bence oldu. Karışmıyorum. Tamam, daha tüyo vermiyorum. Tamam. Oldu. Güzel. 36 saniye. Tebrik ederim. Güzeldi.
Teşekkür ederim abi.
Hemen diğer arkadaşı alıyoruz. Güzel yarışma. Ben böyle yarışma sunarım ha. Fatih abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasıl yanaşmayla aramız?
Fena değil.
Okey. Qashqai'ye hakim miyiz? Biliyor muyuz?
Videonu da izlemiştim Doğan.
İzledin mi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben Qashqai ile detaylı bir video çektim Aslan'la.
İstanbul Tur'la.
O yüzden bugün arabanın detaylarına çok değinmiyoruz. Bugün biraz böyle güvenlik sistemlerine, kameralarına falan değinebiliriz tabii ki. Birçok ADAS var bu arada otomobilde. Kör nokta uyarı sistemi, akıllı arka çapraz trafik uyarı sistemi gibi birçok ADAS var otomobilde. Güvenlik özelliklerinde yani hiçbir eksiklik yok. Değiniriz zaten videonun içinde de devam ederiz. Hazırsan kronometre başlatacağım.
Hazırım.
Fatih çok güveniyorsun kendine.
Her zaman.
Şeritlerin bir tanesine değersen anında yanıyor hakkın. Bilgin olsun. 3, 2, 1 başla. Bir dakikan var abi.
Tekte yanaşacak. İddiası o, bakalım. Bence yanaşacak. Bak burada da bir kılavuz çizgim var. Bilgin olsun. 27 saniye.
Nasıl?
Rekor sende. Bence günün birincisi olacaksın. Ama şimdi üçünüz de yaptınız.
Rakipler de sağlam ama.
Rakipler de sağlam. Şimdi daraltıyoruz alanı.
Okey.
Hadi gel. Böyle çok kolay.
27.
Daraltıyoruz. Hazır mıyız? Ver abi bantı. Yanaşırsanız yine saniyeler konuşacak bu hakkınızda. Bence abi şu anki şey süper. Buradan direkt daraltalım. İyice zorlaştırıyoruz. Geç Fatih karşıya. Gel gel iyice gel gel. Öyle olmaz.
Abi o kadar <laughs> değil Doğan.
Gel gel.
O kadar değil abi.
Gel gel. Sıfırla. Bence böyle okey abi.
Doğan abi işleri zorlaştırıyor.
Kanka öyle kolay yok bizde. Hadi.
Hadi bakalım.
Bunu da yapın göreyim.
Bunu ilk deneyen olmak istemiyorum abi.
Nasıl istersen. Fatih ile mi başlıyoruz? Fatih'im oraya geçelim. Bu arada arkadaşlar otomatik park sistemi de var otomobilde. Onda da aslında park pilotta da park edebilirsiniz.
Bu sefer tekte pek olacağını zannetmiyorum ama.
Kronometreyi açacağım. Bir dakika Fatih'im öyle. Lütfen. Hazır olduğunda başlayabilirim. 3, 2, 1, başla. Dın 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 dın. Buraya bir gerilim müziği. Bak Fatih arkaya önceden ayarladı arabanın.
Zayn'in videolarını izledik.
<laughs> Dışarıda kalacaksın.
<laughs>
Bence dışarıda kalacaksın. Bence dışarıda kaldın ama sen bilirsin. P'ye bastığın an biter. Şu an oldu. 40 saniye. 43.8. Biraz yamuk oldu ama oldu.
Olsun.
Okey mi?
Çizgilerin içinde abi.
Arka lastik kıl payı kurtulmuş ha.
Limitler dahilinde.
Buyurun.
Hadi ben buyurayım.
Bu arada bu ekranda 12.3 inç ve çözünürlüğü de gayet yüksek. O yüzden rahat rahat park edebiliyoruz bugün arkadaşlar. Hazırsan kronometreni başlatıyorum kankacığım.
Abi ne kadar süremiz?
Bir dakika.
Bir dakika mı?
Lütfen. Hazır mıyız? Başlattım.
Hazırız abi.
Kanka kılavuz çizgileri önemse. Yavaşla şimdi. Güzel. Tam sağ, tam sağ, tam sağ, tam sağ. Tam, tam.
Şu an tam da abi.
Ha tamam. Gel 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 gel. Karışmıyorum bundan sonra. Güzel. Güzel. Çok iyi. Siz kalma bence daha fazla. Hakemler orada bekliyor bak. 34 saniye. Saniyeni aklında tut. Sana helal olsun. Vay be. İlkinde göstermedi, sonradan açıldı.
Süper.
Abi yavaş yavaş hemen öyle her şeyi gösterilme.
Vay be. 34-41. Birinci ben sana söyleyeyim. Hazır olduğuna başlayacağım.
Başlayabilirim.
3, 2, 1, başla. Bir gerilim müziği verelim. Dın dın dın. Kılavuz çizgilerini kullan. Bak kılavuz çizgileri de akıllı ha. Park yerini gördüğünde çıkıyor. Onun haricinde geri geri gelirken çıkmıyor.
Evet. Çok dışarıda kaldık.
Bence istersen direkt ikinci hakkına git ama sen bilirsin.
Bence de olabilir abi.
Yok yok ben devam. Bakalım ne yapacağım merak ediyorum. Belki bir dakika içinde gene yaparsın kanka. 49-15.
İlkiyle aynı oldu.
Güzel. Üçünüzü de yaptınız şu anda. Hadi gel arabanın önüne gidelim.
50-55.
49-15. Senin kaçtı?
43.
34-41.
Kanka çok şaşırttın bizi ya. Vallahi şaşırttı. Bir arkadaşlar otomatik akıllı park sistemini de bir denemek istiyoruz. Bir kere denedik ama çekmedik. Şimdi çekeceğiz. Haydi bakalım. Şimdi park yeri arıyor. Mesela sağdaki o arayı da park yeri olarak gördü. Şimdi soldakini gördü. Buraya tıkladık. Başla dedik.
Bütün alternatifleri sunuyor.
Şimdi ileriye doğru sürüyor. Her yeri gösteriyor. Paralel de dikey de park edebiliyor. Zaten şuradan seçiyorsunuz onu. Dur dedi. Geri vitesi seç dedi. Geri vitesi seçtik.
Süreyi başlattım.
Başlattın. Geliyoruz geri geri. Bakın. Ben sadece gaza basıyorum arkadaşlar. Geldi.
Biz boşuna şey yapmışız bugün. Uğraşmışız abi siz. <laughs> Bak sıfır geliyor çizgiye. Geriye doğru sür. Şu an öbür çizgiyi görüyor. Bunu görmüyor. Evet. Dur ve ileri vites seç dedi. 30 saniyede park etti.
Saniye.
Şu çizgiyi görmemiş olabilir mi ona emin değilim. Ama sonuçta 30 saniyede. Kanka seni geçti be. Senin hediyeyi ha şey yap.
Abi abi.
Nissan'a hediye edelim.
<laughs> Eyvallah. Bunu da denemiş olduk arkadaşlar. Evet şöyle şampiyonlar, bir ikinciler, üçüncüler bir ayrılsın abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Nissan Qashqai'nin 360 derece kamera sistemini kullanıp Oğulcan arkadaşımız birinci oldu 34 saniyede. Kanka ben valla umutlu değildim ha senden. Son dakika bizi şaşırttın yani.
Abi olur öyle şeyler ya.
Pardon ya. Herkeste de bir özgüven kardeşim. <laughs> Fatih senden çok umutluydum. Sen de şaşırttın.
43 saniye bence kötü değil ama güzel bir skor yakaladı.
Kanka senin de eline sağlık. Ben de bir dakika içinde bitiremezsin diye düşündüm ama oldu.
Oldu ama biraz.
Dile benden ne dilersen olacak. Hadi bakalım.
Abi onu çekimden sonra konuşuruz ya.
Öyle mi? Tamam. Arkadaşlar çok istiyorsunuz böyle şeyler bu arada. Sizlerle birlikte video çekmemizi. Farklı farklı video konseptleri olursa aklınızda lütfen yorumlara yazın. Şimdilik bizden bu kadar. Bugün Qashqai'nin enteresan özellikleri denedik, gördük. Demek ki hiç bakmadan da aslında sadece ekrana bakarak da park edilebiliyormuş yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu gördük.
Kesinlikle.
Sadece camlar kapalı olduğu için çok garip bir hissiyat oluyor. Biraz başı falan dönüyor insan.
Daha önce deneyimlediğimiz bir şey değildi. Evet.
Evet abi hiç alışık olmadığımız bir şey. Ama genel itibariyle kolaydı. Zor değildi.
Bence kolaydı. Kolaydı. Evet.
Elinize sağlık Fatih Bey. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok teşekkürler Doğan. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz abi.
Bize bir şey yapmaz değil mi? Oğulcan'cığım sen de gel şöyle hediyeyi konuşalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Ne istiyorsun kanka, ne yapacağız?
Abi ne bileyim ben ya.
Ha? Arabayla bir tur.
Yani olabilir Doğan abi. Seninle baş başa bir video çekilebilir.
<laughs>
Bilmiyorum abi ne yapabiliriz.